Evlemiş mi?
Hadi valla. Eyvallah.
Kayı namusu kene Yazgül. Valla derdê mi jî mina yê te mi.
Eyvallah,
Ez zanim derdê te.
O İzmirli, o İzmirli var ya İzmirli. Abi moderatör kim varsa o İzmirli'yi engellesin. Kürdistan'a gidin. Sen ne diyorsun ya? Ne Kürdistan'ı? İzmirli'yi engelleyin.
Kimi kimi?
Ulan o İzmirli var ya bak yazmış orada Kürdistan'a gidin.
E o bayanı zaten
Ulan Türkiye'yi ayakta tutan Kürtlerdir.
E o bayanı zaten şeytan evi engellemiş ki ne. O te yayınlamış selama kudey nadı.
Boş boş konuşuyor ya. Sen bilirsen biz kimiz neyiz? Benim abim polis, kardeşim uzman çavuş. Biz devlete 5-6 tane erkek feda etmişiz. Sen ki kimin neyi feda etmişsin? Meymin.
Yazgül Me derdê te esa dinlemiş kiriye seyri de hatta ve vira.
Engelle onu.
Sağ ol Xwedê te razı.
Yani valla zavat ez zaf üzülmüş ki mtexe hevala xwe ama mijê da dernexe. Estera bu heval mijê derxistin ez zaf üzülmüş bûm.
Bu Kur'an-ı Kerim ehli zamnay bir ama. Yayına mı belki hesabım kapan bu ya. Mı va teze vekti. Hesabımı dizi. Belki tu uçağı çeme.
Düme semehedin bu taraf heval.
Bak işte doğru diyor. Çünkü hesabımı ha dizin duduna kabili hesabımı mı mı teze vekli belki lema.
Xwedê belki jî.
Ez
Esa
Dur ruken var yayına mı program sohbet bakın.
Yazgül çima car her yayını yayın ettim her de yayın ama yükselmiş be vela minat deme derde mij
Tamam tu bu kes tim yayını seni tim yayına te tim yayına te.
Xwedê işte razı be inşallah. Esas te hez dikim denemiş kiriye daha.
Ez destek birim te rukeni tamam.
He, mehel de yayın xwe belki destekçimiz zaten yani garibanım yayınım yüksek. Xwedê işte razı be inşallah. Xwedê
Nabi Meliki birim şu Alihan Bayhan mı Bayhan Bari.
Ha Yazgül.
Bari mi gotu şuma bir koruma ne var?
Ya Yazgül. Sen biraz kendi kendini koruyacaksın Yazgül. Yani ben sana defalarca biz sana burada söylüyoruz. Bak insanlar sana söylüyor. Yani gittiğin yerlere dikkat et. Kimin arkadaşlık kuracağına dikkat et. Yani ne bileyim sana sen kendi kendine edirsen. Allah seni bağışlasın sen.
E kurban olayım sana ben kendime kendime ne yapayım?
Ne ne insan
Allah
Yok, insanlara güvenme. İnsanlar seni çok erken
Eva insanı kötü hene ya. İşte yaralanır.
E ben, valla valla sen gelesen bir sana bir yanda vereceğiz.
Tabii.
Sana bakacağız da sen bizim başımızın tacısın ama hani biraz insan kendini koruması lazım. Kendi kendini koruması lazım ha.
Hani sen
Bedevi isa hanımı uymuş mervijine isa ne be ona ne çeciyati daha hanım bi.
Tamam canım.
Ez te hez dikim. Ez te hez dikim daha te hez dikim.
Sağ ol, Xwedê te razî. Eroki Eroki Tamam tu
Hanıma jineni. İzmir yaşamış ben Kerem ki var cemi. Eri wele mêrtene zuva zarım hem bebek umur kızı.
Ama
Çilek şandiye daha
Mugo akbe selime ve inşallah. Mugo
Yazgül. Hanım kiraya Daha kadar Yazgül.
Akbe selime ve inşallah.
Mesela çilek şandiye çilek var derdim.
Wela şuye.
Ne goy mı kırıya ama zar çilek dikşini bu hani kiraya ya.
Tu şaka kira dedi?
Ya 10 milyar dedim.
De milyar hındık ya rında. Ej dev sisya dedim.
He, 10 milyar dedim ya sen
Hayat şey şimdi.
He hasta bakıcılığı yaptım.
Şimdi onu hasta bakıcılığı yapıyorsun şimdi.
Na na xebittim beri xebittim.
Ha, şimdi nasıl geçimini yapıyorsun?
Benim oğlan var çalışıyor işte.
Zor yine zor. Tek kişi zor oluyor.
Zor. Tabii zor oluyor. Kira kira zor kira.
Sen mesela eşin ölmüş ya onun parasını almıyor musun devlette para?
Yok genç mi genç yaz bu daha zar bebek bu bunlar o. Çıkas daha
Yok, para almıyorsun mesela dur parasını almıyor musun?
30 sene bunlar. Ha?
Dur parasını almıyorsun.
Merik, na, Merik emekli mi ki daha 30 yaşında ne bunlar? Genç mi genç zaf genç mi? Birden kalp krizi kir.
Her şeyde
Hasan amca hoş geldin.
Hasan abi biz tanıyoruz ya.
Teşekkürler kızlar güzel yorumlarınız için teşekkür ederim.
Yazgül ben seni takip ettim.
Hı, tamam canım.
Ruken.
Ben seni ettim.
Tamam sağ ol Allah razı olsun canım.
Senden de aşkım.
Rukiye.
Ben senin yayına geleceğim tamam.
Tamam ben seni bekleyeceğim dört gözle.
Yayını aç. Yayını aç beni çağır ben seni geleyim ben. Zaten bana gelip ben seni
Tamam ben sana açtığım zaman istek atacağım. Sen hangi saatlerde açıyorsun?
Vallahi beni farkı Sana beni yapıyorum olsun.
Hasan abi.
Ben çok acıktım.
Vallahi Yazgül'üm ya.
Sabahtan beri bu kahvaltı yemek yemişim olur ha kızlar. O iki börek, iki dilim börek yedim ya. Çocuk geldi bana saldırdı da daha olur ha daha bir şey yememişim.
Güzelleştin ha sen şimdi estetikten sonra baya güzelleştin.
Evet herkes onu diyor. Evet.
Baya güzelleştin sen. Allah nazardan korusun.
Amin inşallah. O seni güzel
Yazgül.
Yazgül'üm.
Yazgül.
He.
Bak burada bir tanesi diyor ki bir tane Nur Hayat diye biri var. O çocuğun hakkından gelecek. Konuşalım. Nur Hayat bak orada. Sen gördün mü yeşil? Profili yeşil bir bayandır. Yeşil yeşil bir şey giymiş.
Biz zaten onu polise şikayet ettik.
Canım benim herif var. O çocuğun hakkından gelecek. Konuşalım yazmış.
Yok yok onlara inan öyle şeyler konuşmasın yayında. Biz zaten Bir çocuğu Allah korusun çocuğu öldürecek değiliz ya.
Yok hani belki şeyler yok. Yok, yok.
Çocuk sonuçta tamam bir hata yaptı. Şimdi polise ne gerekiyorsa yapacağız zaten. Şikayetçi oldum ben.
Yazgül aşkım o gençler ne zaman sana karıştı?
Ben kahvaltı yapıyordum. Kahvaltı yaptım. Baktım buraya geldi. Yanıma.